Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. 31 Aralık 2024 Salı BİM aktüel kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk ürünümüzle başlayalım. Enka markasından tereyağı 1000 gram 279 TL. Taciroğlu olgunlaştırılmış tam yağlı tulum peyniri 79,5 TL. Taciroğlu'ndan tam yağlı tulum peyniri 99 TL. Pınar Elit siyah zeytin 109,5 TL. Şifa Baba'dan süt reçeli çeşitleri 42,5 TL. Tek markasından süzme yoğurt 400 gram 39,5 TL. Torku dana kangal sucuk 185 TL. Gesaç markasından dut pekmezi 115 TL. Tatlı Mola öz süt bol çikolatalı pasta 135 TL. Cumhuriyet sucuklarından çemeni sarılmış dana pastırma 99 TL. İçim %3 yağlı yoğurt 109,5 TL. Tukaş markasından kornişon turşu 55 TL. Torku %1 yağlı süt 1 litre 23,90 TL. Süperfresh'ten milföy 1 kilogram 67,5 TL. Kerem labne 700 gram 97,5 TL. Fresh Oven'dan katmer 35 TL. Pınar açık büfe hindi salam 50 gram 9,75 TL. Segment marmelat çeşitleri 27,5 TL. Koska keçi boynuz pekmezi 55 TL. Bahçıvan tam yağlı taze kaşar peyniri 249 TL. Gesaç helva çeşitleri 500 gram 39,5 TL. Pınar açık büfe hindi sosis 75 TL. Burcu bezelyeli garnitür 16,5 TL. Şölen Dubai çikolatası 99 TL. Taciroğlu klasik beyaz peynir 149 TL. İçim ayran 2 litre 49,50 TL. Aknaz tam yağ toz peyniri 1500 gram 249 TL. Danissimo'dan orman meyveli yoğurt 19,5 TL. Eker puding çikolatalı 11,5 TL. Beliz'den kurabiye hamuru 79,5 TL. Saray iyotlu sofra tuzu 11,5 TL. Evet, bizi izlediğin için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.